Ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat Bölümü öğretim üyesi olan, alanında çok önemli bilimsel akademik çalışmaları gerçekleştiren Doçent Doktor Medine Sivri'yi kürsüye davet etmek istiyorum.
Anadolu'nun mayası, ana mayası canlardan biri olarak hepinizi aşkı muhabbetlerine selamlıyorum. Ne yazık ki sözü fazla uzatmayacağım. Ee, çünkü konuşmacılarımız var bizden sonra gelen. Ee, birkaç söz söyleyip hemen sahneden ineceğim. Ee, Ulu Hünkâr ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır demişti Hacı Bektaş Veli. Bugün burada bunun somut bir örneğini görüyorsunuz. Güvenç Abdal Ocaklılar'ın Derneği ve önderliğinde yapılan çok önemli bilimsel bir çalışma. Ee, bir de çok ünlü şairimiz Nazım Hikmet'in bir dörtlüğüyle özellikle bunu somutlaştırmak istiyorum. Nazım Hikmet der ki, boşlukta çürür kelam, topraktan gelmemişse, toprağa dalmamışsa, kökünü salmamışsa. Bizim kendi öz kültürümüz, bizim yolumuz kıldan ince, kılıçtan keskin bir yol ve sözlü kültürle bugüne kadar yaşatılarak gelmiş ama artık akademik ve bilimsel çalışmalarla bizden sonraki gelecek nesillere ulaştırılması da son derece önemli. Bu yüzden bunun önderliğini yaptığı e, kocaman bir yüreği var Coşkun Köken'in e, ve sahip çıkmamız gereken canlardan bir tanesi. Gelecek nesillere çok önemli bir miras bırakıyoruz bununla. Darısı diğer ocakların başına diyorum ben. İnşallah onları da başlatacağız. Önemli değinmek istiyorum. Ee, bu çalışma Türkiye'de zaten bir ilk ama bence dünyada da Alevilik e, üzerine e, çok önemli bilgileri bir araya getiren dev bir arşiv niteliğinde. E, bu anlamda ilk prototip dediğimiz türden bir çalışma. E, bundan sonraki yapılacak diğer ocaklarla ilgili çalışmalarda nasıl bir yol izlenmesi gerektiğine de anahtarlık görevi görecek bir çalışma. Bu anlamda çok önemli. Ee, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Zaten bilgiler külliyatın içerisinde var. Konuştuğu, oku, alıp okuduğunuzda hepiniz de göreceksiniz. Ee, emeği Geçen herkese teşekkür etmek ve Koca Yunus'un örnekleriyle sözlerime son vermek istiyorum. Yunus der ki, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ederim söz. Buradaki sözler bal ile yağ eden sözler. Hepinizi aşk muhabbetlerimle selamlıyorum.
Vallahi hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. <laughs> Zamanı iyi kullanmak için nezaketinize hayran oldum. Sağ olun. Kendisine plaketini takdim etmek üzere Ali Göktepe Dede'yi davet etmek istiyorum efendim sahneye. Ali Göktepe Dedemiz. Efendim, sevgili Medine Sivri'nin hemen ardından konuşmalarını yapmak üzere Fransa Bilimsel Araştırmalar Merkezi Başkanı Doktor Nedim Gürsel'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli konuklar, sevgili canlar, ben Doktor Nedim Gürsel olarak değil, yazar Nedim Gürsel olarak sizlere birkaç söz söylemek istiyorum. Belki zaman süremi de biraz aşacağım çünkü demokrasiden söz ettik. Dolayısıyla burada özgür bir söz ortamı var ama bu sözün dağılımı da demokratik olmalı diye düşünüyorum. O bakımdan belki biraz daha fazla vaktinizi alacağım. Önceden beni bağışlamanızı diliyorum. Ve elbette Güvenç Abdal Derneği'ne hem teşekkür ediyorum, sizlerle buluşmama vesile olduğu için, hem de kendilerini tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten önemli, bilimsel anlamda önemli bir eser ortaya koymuşlar. Ee, Alevilik benim uzmanlık alanım değil. Ama hayatımın bir döneminde Hacı Bektaş'ın çağrısını duydum.
Uzun yıllar Atlas Dergisi'yle işbirliği yaparken bir fotoğrafçının eşliğinde yılda dört beş kez dünyanın istediğim ülkesine gitme imkanı buldum röportajlar yapmak için ve Güney Amerika'dan Afrika'ya, Uzak Doğu'dan Doğu ve Batı Akdeniz'e neredeyse gitmediğim ülke kalmadı. Bu ilk yolculuk izlenimlerimi Bir Avuç Dünya adlı kitabım başta olmak üzere birçok kitabımda yansıtmaya çalıştım. Sonra Atlas Dergisi yöneticileri dediler ki sen dünyayı çok dolaştın, biraz da kendi ülkeni dolaş. Belki aranızda okurlarım vardır. Ben uzun yıllardan beri Paris'te yaşıyorum. Dünya coğrafyasını dolaştıktan sonra biraz da Anadolu coğrafyasını tanı ve tanıt dediler. Ben de ilk yolculuğuma Hacı Bektaş'tan başladım. Neden bu böyle oldu? Çünkü Hünkâr'ın mesajı on üçüncü yüzyıldan bu yana süregelen sözlü gelenek sayesinde günümüze de ulaşan mesajı Anadolu toprağından kaynaklansa bile evrensel bir mesaj. Ve bu mesajın da kanımca, ben bir edebiyatçı, bir yazar olarak konuşuyorum, elbette en önemli temsilcisi ve sesi Yunus Emre. Tapduk Emre'nin dergahına kırk yıl odun taşıyan ve odun, odunlardan hiçbirinin eğri olmadığı çok büyük bir ozan ve ona bugünden baktığımızda Yunus Emre'ye e, değerini belki de daha iyi anlıyoruz. Paris'te UNESCO'da düzenlenen bir e, toplantıda Fransızlar da Yunus Emre'nin sözünün evrensel e, boyutunu çok iyi anladılar sanıyorum. Hacı Bektaş'la ilgili, o yolculukla ilgili izlenimlerimi Yedi Dervişler kitabımda bulabilirsiniz. İzin verirseniz oradan bir pasaj okuyarak konuşmamı bitirmek istiyorum. Ama daha önceden şu anda aklıma geldi bir şey daha söyleyeyim.
Sayın Başbakan'ın Türkiye artık yazarlarını yargılamıyor sözünü ettiği gün benim Allah'ın Kızları adlı romanım hakkında dava açıldı ve halkın dinsel değerlerini alenen aşağılama suçlamasıyla Türk Ceza Yasası'nın iki yüz on altıncı maddesi ben bu ülkede yargılandım. Bu yargılama süresince inanca saygılı bir yazar olarak yargılandım ama inancı sorgulayan bir kitabın yazarıydım. Allah'ın Kızları adlı romanım inan, inanca saygılı bir romandır ama aynı zamanda inancı sorgulayan da bir romandır. Ve yargıç karşısına çıktığımda imdadıma kim yetişti biliyor musunuz? Kaygısız Abdal. Çünkü biliyorsunuz tasavvuf şiirinde şarkiye türü var. Bu şarkiye türünün en güzel, en radikal örneklerinden birini veren bir şair. Yedi Dervişler kitabında elbette ona da bir bölüm ayırdım. Çünkü onun coğrafyasında dolaştım. Daha sonraki e, konak, konağımız Elmalı ve Abdal Musa'ydı. Oradan tabii Alanya'ya gittik. Diyeceğim, Alevi Bektaşi geleneğiyle ve kültürüyle bir yazar olarak böyle bir bağ kurdum. Ve belki de yargıcı Kaygısız Abdal sayesinde ikna edebildim ki Allah'ın Kızları romanım beraat etti. Arkadaşlar artık sözünü bitir diyorlar. Tabii bir yazarın işi aslında sözden çok yazmaktır. Ben izin verirseniz kısa bir bölüm okuyarak konuşmama son vereyim. Ama tabii yazmaya devam edeceğim. Ve Şeyh Ahmet Cemalettin Çelebi'nin özel ozanı Sıtkı Baba'nın dizeleri yankılanıyor kulaklarımda. Fehmeyleyip ilmi zatını seçene, Arif meydanında üstad dediler. Benlik dağlarını delip geçene, aferin o era, ele Ferhat dediler. Anadolu tasavvuf düşüncesinde her şey dönüp dolaşıp benlik kavramına, bugünün diliyle söylersek egonun aşılmasına geliyor.
Kendi varlığından geçip bir yüce varlıkta erimek, adına ister Tanrı ister dost deyin, ne derseniz deyin, yoklukta var olabilmek, vahdet-i vücudun özü, sanıyorum bu benlik dağlarının aşılmasında gerçek anlamını buluyor. Ne diyor Yunus Emre? Bana bende deme, ben de değilim. Bir ben vardır bende, benden içeri. Acaba böyle mi diyordu, yoksa Ferhat'ın külüngü müydü dağları delip hasta ve yoksul arzen halkını suya kavuşturan? İlle de Yunus'la Nazım arasında bir seçim yapmak gerekmiyor. Her ikisi de kültürümüzün bir parçası. Ne birinden ne de ötekinden vazgeçebiliriz. Ferhat, Yunus'un şiirlerinde âb-ı hayat akıtmak için delecek dağları, benliğinden geçmek için külüngünü savuracak. Nazımsa Ferhat eleştirinde yazdığı gibi, halkın dertlerine çare bulmak, hastaları iyileştirmek, yaraları sarmak için. Diyeceğim, Aşık Sıtkı Baba'nın nefeslerini dinleyerek dem alıyoruz. Bektaşi Erkanı'nın son postnişin dedesinden devralıp sürdüren Hüseyin Hürrem Ulusoy'un meclisinde demleniyoruz. Kendisini de ayrıca buradan saygıyla anıyorum. Dolular sakinin denetiminde aşk-ı muhabbet adına kaldırılıyor. Bir Bektaşi nefesinde söylendiği gibi, içtiğimiz doluysa daldığımız umman. Sonra Hacı Bektaş Veli'nin menkıbelerine, Aleviliğe, Muhammed Ali aşkına, oradan güncel sorunlara uzanan bir sohbete dalıyoruz. Sadık bir Atlas okuru Hüseyin Bey, bir doğa hayranı, Ankara'da Türkçe öğretmenliği yapıyor. Balım Sultan Sohbeti adı verilen buluşmamızda söz baldan tatlı, saza doyum olmuyor. Yanında bardaş kurup oturmuş ozanın her sözünde bir hikmet var çünkü. Saza her vuruşunda sanki Horasan erenleri tüm abdallarıyla ayaklanmış geliyorlar. Hep birden semah buyuruyorlar derken, başta pirlerin piri Hoca Ahmet Yesevi, onun Rum'a gönderdiği halifesi isyankar Baba İlyas, onun halifesi katına her gün yedi denizde sekiz ırmak uğrayan Hünkar Hacı Bektaş Veli, onun halifesi Tapduk Emre. Tapduk'un manisini vardığı illere saçan Yunus Emre, işte dağları yürüten Abdal Musa, onun halifesi Kaygusuz Abdal, Üveysi Derviş Şems-i Tebrizi ve gönül yoldaşı Mevlana da giriyorlar sema'a. Kanlı Sivas'ta asılan Pir Sultan Abdal'la daha niceleri de.
Yanı başında saz çalan ozanla birlikte Orta Asya bozkırlarından Anadolu'ya doğru bir akışın, isyanların, kırımların, ille de aşkların, o güzel aşklar ve aşıkların serüvenlerini haykırıyorlar. Dünya bir hızlı akış şimdi, bir uzun haykırış. İşte böyle, Hacı Bektaş'a giden yollar bir değil ki, bin bir yolu var Hakka ermenin. Teşekkür ederim.
Nedim Bey, bırakmayalım sizi, plaketinizi takdim etmek istiyoruz Sayın Gürsel. Plaketiniz var efendim. Hüseyin Koca, Hüseyin Bey plaketinizi takdim ederlerse Nedim Bey'e. Selahattin, Selahattin Bey buyurun, buyurun fark etmez lütfen. Hepimiz bir canız. İsimlerde sıkıntımız yok, siz takdim edin. Teşekkür ederiz. Bu arada bir bilgiyi daha not düşelim. Sevgili Cem Çelebi. Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Gümüşhane Kürtün Taşlıca Köyü'nden Güvenç Abdal'ın torunlarından Sayın Hüseyin Güvendi'yi kürsüye davet etmek istiyorum.
Dost Meclisi'nin gönül erleri. Sizleri en kalbi duygularımla selamlar. Bu güzel organizeyi temin eden dernek yöneticilerimize, can kardeşlerimize, bu çalışmada emeği geçen herkese huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Değerli dostlar, yetmişli yılın sonlarında Hünkâr'ın beldesine yolum düştü. Orada o törenlerde iki şey dikkatimi çekti. Birisi merhum İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun konferansı, diğeri de Aşık İsmail Daimi'nin bir şiiri. Hem çaldı hem söyledi. Ve ondan sonra içimde hep akademisyen birileri çıkmayacak ya Rabbi. Gelen herkese kapımı açtım değerli dostlar. Ve en son Bu Coşkun Köken Beyefendi ile kemal oldu. Ben kendisine de teşekkür ediyorum. İzin verirseniz değerli dostlarım, İsmail Daimi'nin bu şiirini okuyacağım çünkü bu benim ömrümde, bakın yetmişli yıllardan iki bin on dört yılına geldik. Ömrümde, hayatımda bir dönüm noktası olmuştur. Diyor ki şair, tabii keşke sesim müsait olsa da onun gibi çalsam söylesem arkadaşlar. Göremiyorsan gerçek varlığı, Sünniysen, Aleviysen ne çıkar? Sanat edindiysen sahtekarlığı, Sünniysen, Aleviysen ne çıkar? Bakın şuraya çok dikkat edin değerli dostlar. Kemaletin, hidayetin olmazsa, marifet suyunda kabul olmazsa, benden insanlığa eser kalmazsa, Sünniysen, Aleviysen ne çıkar? Daimiyim. Nefse galip olmazsa, ilme, fazilete talip olmazsa, ele, dile, bele sahip olmazsan, Aleviysen, Sünniysen ne çıkar? Değerli dostlar, bu yol hoşgörü yoludur. Bu yol Muhammed Ali yoludur. Bu yol Allah yoludur. Bu sözler aslında çok söylenecek sözlerimiz var can dostlarım. Ancak zaman kısa, yol hani derler ya, ömür kısa, yol uzun, yol uzun, ömür kısa. Ben bu bulgularla, bu çalışmalarda emeği geçen Coşkun kardeşimin yakinen çalışmalarına şahit olan birisiyim. Ve bu akademik çalışmaları gönülden destekleyen, kapımızı açtığımız insanlar tarafından harcelenen yaralı birisiyim. İşte Coşkun Köken Beyefendi'ye huzurlarında tekrar teşekkür ediyorum. Bakın, yine bir şairin, umuda bir kurşun sıksa da ölürüm, unutma, umuda kurşun işlemez diyorum. Bakın şu eser, şu eser neyi haykırıyor biliyor musunuz? Sur'da bir gece kaçtı. Mukaddes mukaddes. Hey, kahvenin yarası ne yerine sersemez. Değerli canlar, sevgili dostlar, bu maya tutmuştur. Bundan sonra bakınız, genç akademisyenlere, tarihçilere, tarihin tozlu raflarında küfreden bilgilere ihtiyacımız vardır. Ve okumak, okumak diyorum, Yine Namık Kemal'in de bir sözüyle sözlerimi bitiriyorum. Adam evladını cahil koymak ister mi ayol? Bize lazım iki yol var, bir mektep bir yol. Bunu derken hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Gününüz güzel, cemiyetiniz güzel olsun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Güvenç Abdal diyarına, Harşit Vadisi'ne, Kültür ilçesine, buradaki canların selam ve saygılarını götüreceğim. İzninizle Allah'a emanet.